Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Farkındayım. Bunun için özür diliyorum hepinizden. Fakat biliyorsunuz onuncu yıl etkinliği ve Sevgililer Günü etkinliği mevcut olduğu için bu sıralar hep e, gölge savaşçı kovalıyorum veya flama topluyorum çarımla, diğer çarımla. Şimdi diyorsunuz bazı videoların altında diyorlardı ki bana neden aman oyunla aman parayla oyun oynuyorsun, cart curt bir sürü e, ithamlarda bulunuyorlardı. Ben etkinlikleri dibine kadar kullanan bir insanım. Bu yüzden de şimdi göstereceğim gibi e, bu çarımda kırk dokuz altın param var. Yıl dönümü param var. Şimdi bakalım bu iki gün hafta sonu ikinde topladığım gölge savaşçılarından ne kadar puan toplamışım ona bakalım. Evet arkadaşlar, yetmiş sekiz bin iki yüz doksan beş puanım var. Bununla yüz elli altı mı? yüz elli altı adet sandık alacağım. Bronz sandık alacağım. Sırf onuncu yıl parası için. Şimdi sıkılmayasınız diye ben önce sandıkları alacağım. Çünkü çok uzun sürüyor bunu sandıkları almak. Çarımın üzerine biraz boşalttım. on, yirmi, otuz, otuz beş tane boş yerim var. otuz altı tane de. Bunları otuz beşer otuz beşer açacağım. Sandıkları açtıktan sonra tekrar videoya kayda başlatacağım. Çünkü çok çok uzun sürüyor. Bana diyorsunuz zaten mouse doğru kullan, şuydu buydu, sıkılmayasınız diye. Ben de topla alıp açacağım. Sandıklar üst üste geçmediği için mecburen otuz beşer otuz beşer açmak zorundayım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve reklamlarıma tıklamayı unutmayın.
Evet, ilk otuz beş sandığımızı aldık. Şimdi bakalım kaç paramız var? seksen dört. Hemen teker teker açıyorum. Bakalım kaç. Hatta şöyle yapalım. Daha rahat görün diye. Gerçi bu bronz sandıklarından pek bir şey çıkmıyor ama yine de açalım bakalım. Bir üç beş para var ya. Hiç para çıktı mı? Bakmadım bile. seksen dörttü. Hala seksen dört. Hiç para çıkmamış. Bizim de şansımıza. Evet, ikinci otuz beşi almak için yayını kapat, durduruyorum. Bir tane yanlışlıkla gümüş sandık almışız. Onu en son açacağım. Neyse, beş yüz puan zararımız oldu ama hadi sekiz, kaç altın? yüz on dokuz. yüz yirmi yapabilecek miyiz bakalım. Pot çıkıyor ya. Evet. otuz beş, yetmiş sandık etti.
Son sandığımızda şimdi kutsama parşömeni çıkarttı. Ha, kutsama parşömeni de değil de kutsama yani. Bunu da şurada bir boşluğu alsak atamıyoruz. Ha, yüz kırk dokuzdu. yüz on dokuzdu. İki tane vermiş. Arkadaşlar kaydı almadan otuz beş tane sandık açtım. Kaydı almamışım. <laughs> Muha-, hep bu Muhammed'in yüzüne beni lafa tuttu. Kay-, kay-, kayıt tuşuna basmamışım. otuz beş sandık daha açtım. Ee, bir tane gördüğünüz gibi yıl dönüm parası çıktı. Yani toplamda yüz beş sandık açtım. Şimdi diğer kaç bin puanımız kalmış ona bakalım. Evet, daha yirmi beş bin puanımız var. elli sandık eder. Evet, şimdi sandıkları almaya devam ediyoruz. Başlat. Evet arkadaşlar, dördüncü otuz beş sandığımda aldım. Toplam kaç ediyor? otuz beş, yetmiş, yüz kırkıncı sandıkları açıyorum. Kaç paramız vardı? yüz doksan altı paramız. Aa, ilkinden para verdi. yüz doksan beşmiş. Bakalım kaç para verecek.
Potları da otuzar, otuzarlı veriyor ya. Yuh. Çok vicdansızlar ya. Bir tane dedemden yanlışlıkla gümüş sandık almış.
Kaç puan?
Bin. Bir, bir parama mal oldu. Ondan da kutsama çıktı. Verilemeyen. yüz doksan beşti. üç tane para çıkmış. İyi. Evet, ne kadar puanımız kaldı bakalım. Puanlarım. Evet, yedi bin yedi yüz, yedi bin beş yüz, yani on beş sandık daha alacağız. Kayboluyor. Evet arkadaşlar, son on beş sandığımızı da aldık. Kaçtı? Etti yüz kırk, yüz elli beş sandıklık puan toplamışım. Evet, son on beş sandığı da açıyoruz. Yeşil iksir. Pek bir şey para çıkmıyor bunlardan ama gördüğünüz gibi aa, para vermiş şurada. Bir şey de yok. Evet, toplam iki yüz on dört puanım paramız olmuş. kırk dokuz vardı. elli desek yüz altmış dört, yüz altmış beş, yani on tane de yüz elli beş sandıktan on adet de paramız çıkmış. Allah benim için süper oldu bu. Sizlere daha iyisi nasip olur inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tam kayıt kaydımı sonlandırmıştım. Yaratıklar göründü dedi. Hemen Muhammed çöle ışınlandı. Ben doyuma gidiyorum. Bakalım bir tane bulabilecek miyiz herkesten önce? Nerede buranın yolu? Biraz hızlı mor basalım ya.
Buldum abi sözde gel.
Tamam. Var mı başkası?
Başkası yok. Abi bak diyenler var.
Tamam, sen onu bir çeke koy. Ben şu doyuma bakayım. Sen kese, kesmeye başla.
Tamam abi.
Buradakini de bulursam saklarım.
Videodakiler diyecekler.
Ha, olabilir. Niye canım? Allah Allah. Herkes arasın bulsun kessin, bana ne?
Yani aynen öyle. Cansız kaçır.
Hiç bizden kaç tanesini kaçırıyorlar. Doyumun meşhur sote yeri arkadaşlar. Burası. Bakın tam yeri de burada. Dur haritayı da açayım. Meşhur sote yeri. Genelde buraya çekiyorlar. Bilginiz olsun.
Kılıcın var mı abi? Fazla.
Bir tane var ya. Ne oldu ki? Almadın mıydı?
Tamam.
Aferin sana.
Hop. Nerede?
Dört öf öfken yeter senin be.
Tek ben aldım.
Şimdi bunu iki kişi kesmesi ortalama kırk beş dakika falan sürüyor arkadaşlar. Ben buradakini hala bulamadım. Bilgisayarım da acayip kastı. Kayıttan mı kastı? Buradakini büyük bir ihtimalle kaçırdılar.
Olabilir.
Ya şey burada yüz yirmi level bir kırmızı bekliyor sürekli.
O bizi yakalayan mı?
Aha o. Neyse arkadaşlar, karşıma çıkmadı. Fazla da aramayacağım. Hazır elimizde varken hemen Yonk çölüne ışınlanıyorum. Bakalım nereye çekmiş göreceğiz. Muhammed nereye saklamış?
O bildiğin o şeyde
Ha, haydi ya, ne, grupta değil miymişiz? Çıktın mıydı?
şeye götürüyor. Sonay ablayla kesin
Tamam, anladım. Aşağıda bir yer vardı, göletin kenarı.
Şeyde çalılara girer.
Tamam. Nasıl olsa canlı yayın değil, bulamazsınız. Adam, adamlar her gün bakıyorlarmış oraya.
Ya.
Aa,
Kale girişi var ya.
şu kaç nasıl bir kılıçmış? Şuna verelim fiyat ya. bir nokta dört T veririm ben.
O kırk dokuz ortalamalı zehri. Benimkini vereyim. Üzerine de bir de item vereyim. kırk üç ortalamalı var. Üzer-, üzerine de para vereyim.
Abi ya uçtu yerden ya teknik dedi dedi.
Tüh, ben görmedim onu. Görseydim ben alırdım o zehri. Neredeydik biz ya? Dondu. Sende dondu mu?
Dondu abi. Yaklaştı.
Ha şurada, şurada, şurada o zaman.
Karşında orada.
Gelmedi miydi sen daha?
Tam arkandayım.
Hadi ya.
Ben de.
Otopodum olsaydı şu adamla yazışırdım. Nereye göremedim ben seni. Ne? Ben niye göremiyorum seni? Ha orada. Grubu alalım. Davet edemedim ben seni. Hah.
Nasıl puan kasıyor
Yok onda üç puan verip. Heh. Sen zaten elli yüz puan almışsındır orada.
seksen beş oldu abi.
Vay be. Hadi gir içeri. Evet. Hops.
Peki
Olur olur olur. Sıkıntı değil. Başla vurmaya.
tamam.
Bak içine giriyor ya. Det. Sakın ha. Arkadaşlar ninjamda fazla item yok. O yüzden ben arkasından arkasından vuruyorum. Hafif hafif. Ama sersemletmem güzeldir.
Evet. Sayesinde
on iki sersemletme burada var. beş sersemletme burada var. on iki, on yedi. Ayakkabıda da var mı? Yok. Ben kastı on dört biliyordum. on ikiymiş.
abi sen bana B F altı yüz verebilir misin?
Heh.
Hesaplar
Ha, bir dakika doğru. Berkeser veriyoruz. Niye veremedim? Acaba Berkeser başkasında mıydı?
Şöyle veremez T T.
Yok vereceğim dur. Hı, verdim. Grupta başkasındaymış. Grup var ya.
He.
Abi onun daha skill'ler şey liderliği fazla değil. O yüzden. Evet, kırk beş dakika bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan sonrasını hızlandırıyorum. Kaç kere yattığımı görürsünüz. Ya da buradan sonra ses, ses keserim buradan itibaren. Rahat rahat konuşabilirsin. Ama şu adamla ben mesajlaşsam otopotum yok. Adam...
Tamam. Yazdı. kırk dört satan T M
Yok ben değilim. Aslında Ergün'e desem ben onu. Ergün'e diyeyim de. Bakalım.
Ben de öyle bir yazdım ki.
Ergün'ü Hı?
Yani ben de öyle bir yazdım ki adam satamayacak.
Bir dakika. Er... Ergün'ü arıyorum bir saniye. Alo, oyuna girebiliyor musun? Ya birisi kırk dokuz ortalamalı şey zehir satıyor bir nokta dört T'ye. Be- benim kırk üçü verip üzerine de biraz para, artı dokuz kırk üçü versem verir mi ki? otuz bir mi? Bilmiyorum ki. Tam da boz kesiyordum, pazarlık edemedim adamla. Hmm. Boz kesiyorum ya, pazarlık edemiyorum. Hmm. Kes! Bak benimle konuşmaya gelirsin hadi.
Oldu öyle lan.
Alo. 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 Konuşmuyor. Neyse hadi görüşürüz. Hadi estağfurullah, hadi görüşürüz. Ne oldu?
Bakayım ne yapayım?
Ha, yok. Ya kaydı. Evet arkadaşlar, boss'umuzun sonuna geldik. Ee, dört bin iki yüz seksen tane falan puan aldık. Bu kırmızıdaki arkadaş geldi. Baskın nerede olursa yakalıyor. Adam da bütün çölü gezmiş, bizi bulmuş. Bu arada biz ne yaptık? Bizim, e, peler-, flama kastığımız yerde arkadaşın bir tanesi kırk dokuz ortalamalı zehir düşürmüş.
Yani biz günlerdir oradayım, düşmüyor. Vatandaş geliyor, düşüyor. İsmi neydi?
Abi Veda.
Ha, Asil Veda diye bir arkadaş. Kendisinden bir nokta dört T'ye o zehri ben satın aldım. Benim kırk üç ortalamalı zehrim vardı. Şimdi bu gece onu basmaya deneyeceğim. İnşallah fazla uğraştırmaz. Esmam geç kaldın be. Geç kaldın güzelim. Evet. Kaç puan aldık yazmadık. Günlük ödülümüzü de alalım. Ne veriyor bugün? Kaç paramız vardı üzerimizde bizim? iki, iki, iki yüz on dört. Evet. Bir tane veriyor. Ne verdi? Yıl dönüm parası kazandınız. Ha, bir tane vermiş. Çok vermiş. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da hemen ardına ekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.